Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Ta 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 ta. Sen var ya sıyırmışsın kafayı.
Hazır mısın?
Bence de sen izlersin. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar. Kim harcar? Ben. Hayır Enes ben.
Hayır, ama.
Kesinlikle sen. Enes yapma bunu.
Nasıl ya? Orta çıktı ya.
Nasıl ya?
Lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, fior.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Si se pone de espalda porque quiere pot. Porque quiere pot. Tra, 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 tra.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga.
I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the lines. It's like you're running in place.
I don't really like to brag. Venom my socks when I'm stepping out of sight. I'ma hit it in.
Свете помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подари лучи. Свете помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подари лучи.
Lafım ona da gider, buna da gider. Hepinizi toplasa kaç adam eder? Ki, ki kimisi sever, kimisi yerer. Hadi bu yol buradan.
Ay, ay, I walk around like that.
Finger on the trigger.
Bu çocuk YouTuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Ve Adanalı.
Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Ya şey için aradım. Ee, geçen senin saçın benim üstümde kalmış. Şimdi tişörtümden çıktı. Bir görüşelim, ben onu vereyim sana, bende kalmasın. Gerek yok mu? Ben istemiyorum senin saçının bende kalmasını. Görüşelim bir kez, sonra bir daha görmez.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere, geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
I'm crying 'cause I love you. Yeah, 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 yeah.
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
Kusurlu.
Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Fondöten <laughs> sağ olsun şu an. Ayrıca çok zenginim.
Ayrıca çok güzelsin.
Evet, bir daha söyle.
Çok güzel.
Arkadaşlar, aranızda Ülker çikolatalı gofret.
Sevmeyen var mı? Ben seviyorum da.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla, sor Leyla, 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 sana mecbur olabilirim Leyla.
Buyurun benim, bir şey mi dedim? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen yazık. Biliyorsan edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Vey! Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mezdeki. Mezdeki. Mezdeki.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Gerçek Kahraman şarkısını kullanıp en güzel TikTok videolarını siz çekin ve ödüllerin sahibi siz olun. Bu arada en güzel video çekenle ben de bir TikTok videosu yapacağım. Hadi yarışma başlasın o zaman. Wow. Ha, TikTok burası. Ha. Komik.
Hayalimi söylesen bana gerçek kahraman. Benim o gerçek kahraman. Hayalimi söylesen bana gerçek kahraman. İşte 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 ben ben. Hayalimi söylesen bana gerçek kahraman.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği, kalbimin sahibi, canımın içi.